Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle basit bir tuzak yapımı göstereceğim sizlere. İlk olarak şöyle beş tane kazıyoruz. iki, üç, dört, beş. Sonra yana doğru toplam ama. Burayı da sayın. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra zaten şu hizasını aşağı doğru hemen kazın. Basit bir şey. Hemen şöyle kazdık. Şimdi yapışkan pistonları yukarı bakacak şekilde diziyoruz şöyle. Bakın aşağı bakmayacak ki hata yaptım orada. Şöyle. Havaya baktığı şekilde hepsini diziyoruz. Dizdikten, heh, dizdikten sonra şuralara basınç plakalarını yerleştir. Bir dakika şöyle yapalım. Yani yaptığımız kişi veya hayvan anlamaz da büyük ihtimalle anlamasın diye aynı şeyde şeyi koyalım. Zemin. Sonra her yere bundan yerleştirelim. Bakın. Bekleyin. Şimdi aynı şu böyle yaptıktan sonra bütün şu pistonun köşelerini kırıyoruz. Şöyle bütün köşeleri kırıyoruz. Kırdıktan sonra buraya bir, yani dört tane koyacağız. iki, üç, dört. Aynı şekilde buraya da bir, iki, üç, dört, bir, bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde buraya da koyuyoruz. Ve aynısı da buraya da yapıyoruz. üç, dört, değil mi? Heh, aynen. Aynen arkadaşlar. Şimdi üstünü kapatıyoruz böyle. Kapatalım. Şöyle. Burayı da kapatalım. Tamam. Ha, burası kalmış. Burayı da kapattıktan sonra çatısını falan kapatalım. Aynen böyle kapattık. Daha sonrasında bakın çıkamıyorum. Bastığım her yer kapanıyor, görüyor musunuz? O yüzden şöyle çıkmam lazım. Heh. Biraz yüksek. Tamam. Şimdi içeriye bir tane zombi koyacağım. Bakın çıkamıyor. Böyle game mode, hatta game mode sıfıra geçeyim ki peşime gelsin. Game mode sıfır. Bakın bak hiç çıkamıyor. Gördünüz mü? Ne bu kadar basit. Şu slime da bana geliyor galiba.
Zombi daha koyalım. Bir tane daha koyalım hatta. Ha tamam. Gördüğünüz gibi bu kadar basit bir tuzağımız var. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Tuzağımızı beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz hala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.